Kolin-Kalyon-Cengiz ortaklığıyla burada Gayrettepe Havaalanı metrosunu yapıyoruz. Bugün TBM'imiz Kağıthane istasyonuna ulaştı. Şu ana kadar tünel olarak %95'ini tamamladık. İstasyon imalatlarımız devam ediyor. 9 tane istasyon durak olacak burada. Bu projede en önemli Cendere dediğimiz Kağıthane Deresi'nin altından geçtik. TEM otobanın altından iki kere tüneli geçirerek, açarak başarıyla tamamladık, buraya kadar getirdik. Projemiz 37,5 kilometrelik bir tünel hattı. Havaalanından başlıyor, Gayrettepe istasyonuna kadar gidiyor. Transfer operasyonu şöyle yaklaşık 20 gün, bir ay arası sürüyor. Burada sökümleri gerçekleştiriyoruz. Sistem Vinç firmasıyla bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma doğrultusunda projedeki bütün TBM'lerin sökümü ve taşınması, depolanması hepsini Sistem Vinç'le birlikte organize ediyoruz. Burada çok ciddi rekorlar da kırıldı. Yaklaşık 65 kilometre civarı bir tüneli yaklaşık 2 senede tamamlamış olduk. 10 tane TBM makinesi çalıştı. Bu TBM'ler hep farklı ülkelerden getirildi. 10 TBM çalıştı. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çok önemli bir proje. Dünyanın hiçbir yerinde 10 TBM çalışan hiçbir proje yok. O yüzden mega projelerden bir tanesi bu proje.